Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şimdi bugün bizim misafirlerimiz var.
Ben Enes, bu Furkan.
Bir fırsat verirse, evet, kendini tanıtabilir misin Enes'ciğim?
Ben büyük olanım. Genellikle tabletle uğraşırım. Kardeşim de telefonla uğraşır. Bugün misafirliğe geldik ve böyle bir video hazırlayalım dedik. Bugünkü videonun adı
Jetça.
<laughs>
<laughs>
Lezzet çarkı.
Lezzet çarkı değil mi? Bugünkü challenge'ımızı şöyle hazırlayalım istedik. Bir çark hazırlayalım dedik. Farklı lezzetleri katalım, altına koyalım.
Onda da acı.
Fincanların altında farklı lezzetler var. Herkes çıkarttı, hani kendine gelen lezzetleri tadarak o lezzetleri bize anlatacaklar. Tamam mı? Bize tarif edecekler.
Bir Furkan, ben iki, Azra da üç. Biz taş kağıt makas yapmıştık.
Evet.
Furkan başlayabilirsin.
İlk Furkan'cığım sen başlayabilir misin? Yavaş çeviriyoruz. Evet.
Açtım ne?
Limon tuzu tekrar.
Limon tuzlu peki.
Ya bu ne ya?
Şurada var. Vermen gerek yok.
<laughs> Tamam. <laughs> Nasıl bir lezzet? Dur. Nasıl bir lezzeti var Furkan?
Suyunu bitirdi.
<laughs> Kötü. Tamam, sen çeviriyorsun Enes'cim.
Bu ekşi. Birleşmiş.
<laughs> Ne o?
Yine sırmacı geldi.
Sumak mı geldi?
Sırma sırması diyor.
Ne?
Bir şey sırması diyor.
Bakayım ben bakayım. Pardon. Elma sirkesi.
Elma sirkesi mi?
Elma sirkesi burada. Kaşığını al ve oradan bir lokma bak bakalım. Kaşığını alabilirsin. Bu şekilde vakit kaybetmeyelim tatlım. Evet.
İlk defa yiyeceğim.
Hı.
Ben de yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. Kötü mü? İyi mi? İğrenç tadı var.
Nasıl?
Kokusu iğrenç.
Hadi.
Boğazımı öldürüyor.
<laughs> Evet Azra'cığım. Sen çevirebilir misin?
Tamam.
Arkadaşlar, hayatımda yediğim iğrenç bir şey. İlk defa yiyorum.
Abi ne?
Evet.
Sarımsak çıktı.
Azra'cığım sarımsak yer misin? Şurada bak sarımsak.
Elma sirkesini hiç içmemiştim.
Sarımsak evet.
İçmek de istiyorum.
Hayır.
Evet. At ağzına Azra'cığım.
Döndür Furkan çarkı.
İnşallah.
Nasıl Azra'cığım?
Kötü.
Aç onu. Buna da sarımsak geldi.
Aa, tamam, bir tane de Furkan'a ver.
Sen nerede?
Yandın mı? <laughs>
Kaşığım nerede?
Evet, önünde şu anda.
Yedim. Bana o kadar kötü var mı?
O zaman bu benim.
Ha. Kötü değil de acı.
Çok mu kötü bebeğim?
Evet.
Ama çok şifalı sarımsak.
Ben döndürüyorum çarkı. Ve kahve mi? Ya yine kahve geldi. Şöyle al.
Kahve değil o. O kahve değil. Ortadaki, evet evet. Hızlı bir şekilde tatlım. Azra'cığım hadi gel. Azra'cığım hadi.
Ne gülüyorsunuz? Şişe olsa güzel mi?
Evet.
Abimin sana su doldurayım.
Turşu.
Ne? Turşu mu? Bak şurada turşu da.
Oo. Ben turşuyu hiç yemem.
Şu. Şu turşu. Evet Azra'cığım.
Ay abim sana su doldurdu.
İmdat. Hayır.
Ben hayatımda hiç turşu yemedim.
Şimdi ilkleri, evet Azra da hiç yemedi.
Oyunu ben kazanacağım.
İlk defa deneyecek.
Güzel mi? Kötü.
Güzel sevdi. Tamam, başlıyoruz tekrardan Furkan'cığım.
Hatta göçen diyor.
Furkan sen de.
Acayip lezzetli. Açtım.
O sakız geldi.
Sonunda galiba sakız.
Evet, sakız, sakız.
Hangisi?
Mentollü sakız ama bu. Değil mi? Çok naneli, mentollü.
Oh!
Sıra bende. İnşallah bana da gelir.
Evet.
Gelmedi. Aa geldi.
Ne geldi?
<laughs> Aynısı.
Tamam. Tekrar bu Azra'cığım çevirebilir misin?
Ağzım tatlandı.
Benim de. Soğan.
<laughs> İlk defa.
Yine mi aynısı?
İlk defa sen soğan yiyeceksin. Sen sarımsak yedin, soğan yiyeceksin. Verebilir misin Enes'ciğim?
Soğan nerede? Ben ilk defa soğan yemedim. Yok.
Peki.
Güzel.
<laughs> Sevdin. Evet Furkan'cığım.
Bu ne? He şu yeni çıkarttığımız.
Evet, sakızlarınızı da şöyle bir kenarda boş şey var.
Acı biber mi?
Bakın oraya koyabilirsiniz.
Acı biber mi?
Sumak.
Sumak.
Tamam.
Hı hı.
Şunu çıkar.
Tadını da merak ettim ha.
Hı hı.
Hadi ver onu.
Çabuk ol.
Kötü değil ki.
Güzel mi?
Ne?
Nasıl bir tadı var?
Güzel de değil.
Güzel de değil. <laughs> Evet Enes'ciğim.
Normal böyle. Yedim küçücük bir şey attım. Bir şey yok.
Tamam.
Şöyle kutu. Ya yine geldi ya.
Çörek otu. Evet.
Ben seviyorum şöyle.
Tarif et bakalım.
Aynı simitteki şeylerdeki gibi.
Susam gibi diyorsun.
Susam gibi. Ama biraz daha kötüsü.
Bu biraz daha böyle... <laughs> Peki.
Ben de mi?
Evet Azra'cığım.
Aha, sansın düşüyordu. Limon tuzu.
Limon tuzu.
Oo!
Verebilir misin Enes'ciğim?
Yine benim sevdiğim.
Aha, tamam orada evet.
Çok kötü tadı. Buraya yiyor.
O bu yalıyor.
Biraz ısır ucundan.
Isıracağım.
<laughs> Afiyet olsun. Tamam Furkancığım.
Ya. Açtım ne?
Bakayım. Turşu.
Ver bakalım turşuyu.
Ya!
Hangisi turşu ben hiç bilmiyorum.
<laughs> Azra'cığım turşu evet orada bak.
Turşu nerede?
Ay.
Bu mu?
Hadi.
Ha. Gitti.
Hayır, onu da kaşıkla alıyorsun.
Hadi Furkancığım. Bir tane elini alabilirsin.
Ama göremiyorum. Alacağım.
Hı hı.
Böyle.
Ne onu?
Ama vakit kaybediyoruz tatlım.
Hadi Furkan.
Ağzına at hadi.
Videolar böyle olmaz.
Kötü değil.
Ha, sevdin.
Aa işte.
Peki. Evet Enes'ciğim.
Bakalım.
Şimdi
Karbonat. Hangisi?
şu şurada duruyor, yine
Şu.
Tamam.
gelse gel.
Sıkıntı değil tatlım. Hı hı.
Ben kendim şimdi çevireyim.
No.
Ne o?
Karbonat.
Karbonat mı? <laughs> Evet Azra ne geldi?
Tuz gibi tadı var.
Enes'ciğim.
Limon tuzu yine.
Limon tuzu evet.
Yes.
Azra'nın sevdiğinden. Isır ucundan biraz daha.
Sakızın tadı da olmaz ya.